Merhaba arkadaşlar, ben Enes Emer. Ee, arkadaşlar size demiştim tıp tecrübelerimi edindikçe size anlatacağım diye. Ee, onu da arkadaşlar şu an ilk videoyla başlatıyorum onu. Ee, artık tıp böyle tıp tecrübeleri edindikçe size anlatacağım. Ee, arkadaşlar şu an ikinci haftasındayız tıpın. Ee, ilk haftasına yani okula ilk geldiğimizde e, ilk hafta oryantasyon haftası olarak geçti arkadaşlar. Yani hep tanı hocalarla tanışma olsun, okulu tanıma olsun ve arkadaşlar, arkadaşlarımızla tanışma olsun. Hep böyle geçti yani hiç ders işlemedik. Arkadaşlar ikinci hafta gelince tabii e, dersler başladı bayağı. Ee, şu an bir hafta geçti yani derslerimizi işledik, bir hafta geçti. Ee, bayağı bir not, not birikti arkadaşlar. Yani bize bayağı bir, biz not üzerinden çalışıyoruz. Yani e, derslerde hocalar notları getiriyor. İşte biz notlar üzerinden çalışıyoruz. Şu an yani yüz sayfa, yüzün üzerine yani yüz sayfanın üzerine not var. Onlara çalışmam gerekiyor. İşte arkadaşlar o yüzden şu aralar pek video yayınlayamıyorum. Yani aklım oldukça da e, yayınlamaya çalışıyorum. Ee, ama arkadaşlar yani çok mutluyum ya. Yani e, hayalimi gerçekleştirdiğim için gerçekten çok mutluyum. Yani tabii bunu artık hissedemiyordum yani hayalimi gerçekleştirdiğimi. Çünkü daha okula falan tanışmamıştım hiç. Ama şimdi gerçekten tanıştım. Ee, gerçekten yani hep mutluyum yani arkadaşlar. Hiç, yani hiç üzgün olduğum bir an olmuyor. Ee, derslere çalışıyoruz ama severek çalışıyorum artık dersler yani. Sıkıla sıkıla değil. Ee, bu çok önemli tabii. Ee, bir de arkadaşlar şu laboratuvarlara falan girmeye başladık. Ee, beyaz önlük giymeye başladık arkadaşlar. Ya e, ilk beyaz önlüğü giydiğimde yani hiç çıkartasım gelmedi ya üzerimden. Yani öyle bir duygu oluştu. Ee, onu yani anlatamıyorum nedense. Yani eve bile beyaz önlükle gittim yani. O derece yani hiç çıkartasım gelmedi. Çünkü be, hayalim beyaz önlük giymekti. Ee, onu da gerçekleştirdim arkadaşlar. Onun fotoğraflarını Face atmıştım. Face'ten zaten büyük, büyük çoğunuz gördü onları. Ee, gerçekten çok mutluyum arkadaşlar ya. Yani bunu anlatacak bir kelime yok. Ee, inşallah arkadaşlar siz de e, hayallerinizi gerçekleştirirsiniz. Ee, istediğiniz yerlere gidersiniz. Yani gerçekten çok çok büyük bir mutluluk, mutluluk yani. Yani ben e, çok mutluyum yani hayalimi gerçekleştirdiğim için. İnşallah arkadaşlar sizler de hayallerinizi gerçekleş- gerçekleştirirsiniz. Ee, diyeceklerim bu arkadaşlar. Yani, e, ileriki dönemlerde işte arkadaşlar daha tıp tecrübe edindikçe size bunları aktarmaya çalışacağım. Ee, sorularınızı arkadaşlar şu aralar bayağı yoğunum ama gerçekten yanıtlamaya çalışıyorum Facebook'tan olsun. Bir de şimdi arkadaşlar şey açtım. Bazı arkadaşlarım Facebook kullanmıyordu. Instagram açtım. Ee, Instagram'da arkadaşlar sadece Facebook kullanmayan arkadaşlar Instagram'dan da sorularını sorar, sorabilirler. Onlara da yanıtlarız. Altta onların linklerini vereceğim. Ee, benim için gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.